Lafım ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder ki, ki, Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Kardeş biraz sus, nereye kadar Sen de her söz, yatsıya kadar Nereden çıktın bro, kimse bilmiyor Sahte o tapun, inşaatta topun Yoktu Londra Paris Aşkım e, platonik yok yerime varis <laughs> Rapimi bitireceksin ah Beni mi bitireceksin ah Beni de bir denesen ah Ama bak ben acımam ah bak hadi bu da bir parodi yalana dolana pes Orada burada rap e de bu kadar kendinin önünü kes Kafamın etini yediniz yine de yemedi filminiz Bir iki boş kelimeniz Rap'e kaldı ki priminiz Lafım ona da gider Buna da gider Hepinizi toplasak kaç adam eder Kimisi sever i yeah.